Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün bir tüyle dürbünle
Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Çünkü neden olmasın. Hastayım diye okula da gitmedim. Ben de bugünü öyle değerlendirmek istedim. Ve benim hesabıma biri gelip şu ayarları değiştirmiş. Ben ona bir bakayım. Normal. Birinci yetenek hangisi? Yok. C. C. Normal yeteneklerle çok oynamadığımı biliyorsunuz. Hep Raze oynadığım için o da normal yetenekler de olmadığı için.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Gözlüğümüzü takalım.
Ben kaçar.
Hastayım diye okula gitmedim. Öyle değerlendireyim dedim. Az önce söylediğim gibi. Hemen kontrollerden ekipman, inceleme alanı.
Birden fazla düşman A'da. Ben kaçar.
Ay. Gözlük çok şey. Göz, gözlüğüm kirli, şimdi sileceğim.
Hadi hadi hadi.
Saklanayım biraz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Beş bela.
<laughs>
Çok temiz oldu. Böyle devam. Ee, ne taraftan?
Niye geldim?
Silah verebilecek var mı? Sağ ol.
<laughs> Çok iyiydi. Gözlüğümü sileyim.
Köreyim evet.
Oy. Hemen sil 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 sil. Arkadaşlar hemen sileyim. Sonra görüşürüz. Evet geri geldim. Evet geri geldim. Evet şu an kayıttayız. Geri geldim. Ne, al, niye aldığımı sorarsanız adam direkt stalk attı. O yüzden aldım. Şurayı bizim takımdaki.
Ben kaçar. Şok ver.
Spike yerleştirildi.
Kestirmeden.
Nasıl ya?
Öldün çık.
Bir düşman kaldı.
Ya gözlük olup oyuncu korkuttuklarına Allah sabır versin.
Selam. Bye. Dolduruyorum.
Çok sinir bozucu bir şey ama.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar sırada ben yine sizin hesabımızın şeyini yapalım.
Dünyamızı yerle iyileştiriyorum. Bariyer kuruldu.
Rek, reklamını yapalım.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Bildirim gelmiş. Bakalım. Benim bunlar takip etmiş. Siz de beni takip etmek istiyorsanız edin.
Silah var.
İşte hesabımız şu. Takip edin yani küçük raze maini. Böyle takip edebilirsiniz.
Bedavadan. <clears throat> Spectre'ımızı da aldık. Bir saniye. Ne biçim Spectre? Yağmacı ama üstünde niye böyle bir şey var? Neyse. Hata olmuş olabilir mi? Yoksa hani öyle bir şey mi geldi anlamadım.
Doldu. Bomba. Üstü kalsın.
Birer birer.
Bu taraftan.
Oldu şu anda da alacaktım.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Şimdi hoppa.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Açılış çok güzel ya. Baksanıza. Ama bütün bir sürü silah vurma animasyonuna sahip. Sadece kendi animasyonu falan güzel. Sonraki turda altına afet takacağım. Ama sen bu maçı çektikten sonra şey yapacağım.
Yine çuvaldayacaklar.
Kaydı durduracağım, yeni video çekeceğim. Videoya ihtiyacım var.
Bomba dostum yolda.
Belki Minecraft'ı çekeriz.
Bomba! A'da düşmanlar var. Ah! Çekilin yoldan. Ben kaçar. A'da düşman yolda. Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Şok ver. Sıradaki.
Hadi ya.
Yok. Görüş kısıtlanıyor.
üç iki. Ay. Şunu mu taksam?
Gittim mi sandınız?
Toz olmuş. Bir şey demiyorum arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Bana yeni bir klavye lazım ya. Şimdi klavyem güzel de sevmiyorum o klavyeyi.
Dolduruyorum.
Razer Black Widow.
Taraf değiştiriliyor.
Son.
Ne güzel ya.
Hadi hadi hadi.
Razer Black Widow olsa ne güzel olur.
Hızlı hızlı.
Var mı bana alan?
Burası. İşin galibiyet kısmına odaklanalım. Burası. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım.
Şok ver.
Ben dalmışım konuşmaya.
Hızlı hızlı.
Bir şey düşünüyordum da.
Ben kaçar. Bay bay. Sis atıyorum.
Buraya yurt, yurt T P attı.
B'de düşman var. Ben kaçar.
Biliyordum. Burada da var. Abi pustuğu yere bakın.
Bir düşman kaldı.
Dım dım dım.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Elinize sağlık.
ederim. Kendinize iyi bakın.
Burası.
Hoşçakalın.